Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi iki bin on bir yılında kurulmuştur. Fakülte binamız üniversitemizin Bağbaşı yerleşkesi içerisinde bulunmaktadır. Fakültemizde inşaat mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, makine mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği olmak üzere dört ana bölümde öğrencimiz aktif olarak devam etmektedir. Ayrıca metalürji ve malzeme mühendisliği, çevre mühendisliği, genetik ve biyomühendislik, jeoloji mühendisliği, gıda mühendisliği, mimarlık ve kimya mühendisliği olmak üzere fakültemizde on bir ana mühendislik bölümü vardır. on sekiz derslik, otuz iki laboratuvar, iki konferans salonu, kantin ve kafeterya ve öğretim üyelerimizin oturduğu ofisler olmak üzere toplamda on dört bin yedi yüz elli beş metrekare kapalı alanı vardır. Fakültemizin öğretim üyesi kadrosu ise altı profesör, on beş doçent, otuz yedi doktor öğretim üyesi, yirmi bir araştırma görevlisi olmak üzere eğitim ve öğretimimize bu güçlü, genç ve dinamik bir kadroyla devam etmekteyiz. Fakültemizde ayrıca eğitim öğretim devam ederken Ar-Ge çalışmalarına da gereken önem verilmektedir. Fakültemizde Ar-Ge çalışmaları yapmak üzere paydaşlarımızla işbirliği yaparak ve üretimde bilgi, beceri, teknik ve teorik bilgilerin bir arada çakıştırıp başarıya götürerek yenilikçi ve rekabetçi mühendisler yetiştirmektir amacımız. Mühendislik hepimizin de bildiği gibi hem kazanç açısından önemli bir meslek hem de prestijli bir meslektir. Öğretim üyelerimiz eğitim öğretimi sürdürürken aynı zamanda TÜBİTAK, Teknofest ve diğer Ar-Ge projelerinde de önemli dereceler elde etmektedir. Özellikle iki bin yirmi dört yılında üç öğretim üyemiz derece yapmıştır. Fakültemiz ulusal ve uluslararası projelerde aktif olarak rol almaktadır. Mühendislik Fakültesi mezunları hem devlet kurumlarında hem de özel sektörde iş bulma imkanına sahip ve kariyer yapma imkanları da vardır. Katılımcı, çalışkan mühendis adaylarımızı fakültemize bekliyoruz. Tüm gelecek olan öğrencilerimize de başarılar diliyorum.